Tombiş, şimdi seni denize atacağım. Hazır mısın?
Göğe amca yapma ya. Atma beni denize, atma.
Atıyorum seni denize. Bay bay Tombiş.
Aa, olamaz ya. Denize düştüm.
<laughs> Seni denize attım Tombiş.
Ya artık beni trollemekten vazgeç. Bak vazgeç trollemekten.
Bakalım acaba bugün kimler yorum atmış? Ahmet kız arkadaş yazmış. Yasin kız arkadaş yazmış. Ve Osman da kız arkadaş yazmış. Eğer sizlerin de böyle yorumlarınızın gözükmesini istiyorsanız sizler de hemen şimdi bu videonun altına kız arkadaş yazıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Of Tombiş, ne yapayım ya? Başka kimi trolleyeceğim? Baksana kimse de yok dışarıda zaten. Kimi trolleyeceğim?
Ha, git Gökçe abla trolle.
Aa, harbiden Gökçe ne yapıyor Tombiş? Sabah aradım, telefonlarımı açmadı.
Valla Gökçe amca dün akşam ben de aradım açmadı. Uyuyordur dedim herhalde. Senin sabah açmadı mı telefonlarını?
Yok Tombiş, vallahi benim de telefonlarımı açmadı hiç. Acaba Gökçe ne yapıyor ya? Gel bir gidelim bakalım yanına. Olmadan onu trolleriz, ne dersin?
Oo, bence de Gökçe amca Gökçe abla da trolleyebiliriz.
Hadi gel bakalım. Acaba Gökçe harbiden telefonunu niye açmadı? Bakalım evde mi yoksa Tombiş? Aa, bir dakika. Tombiş baksana. Kapıda bir tane sandık var. Görüyor musun Gökçe'nin evinin önünde?
Ana evet, sandık var.
Bir dakika, Gökçe evde mi ya? Şöyle bakayım bir eve. Aa evet Tombiş, şu an evde Gökçe. Langırt oynuyor kendi başına.
Langırt mı oynuyor?
He vallahi langırt oynuyor orada. Ama benim aklıma şu takıldı Tombiş, baksana. Bu sandık acaba niye geldi ve Gökçe anlamış hala.
Bakalım mı içinde ne var? Merak ettim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim Tombiş, ben de merak ettim. Dur dur şöyle Gökçe gelmeden hemen sandığı açayım. He? Bu da ne ya? Tombiş içinden bir tane kitap çıktı.
Kitap mı? İçinde ne yazıyor? Baksana bakayım bir.
Dur bir dakika Tombiş, okuyayım şöyle ne yazıyormuş kitapta. Efendim sizi bekliyoruz, hemen gelmeniz gerekiyor. Ne alaka ya? Gökçe niye böyle yazı yazmışlar ki Tombiş?
Hı? Neler oluyor ya? Hı? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
He?
Ver bana şu kitabı, ver dedim sana. Hı?
Gökçe o yazıdan öyle ya. Sana neden efendim falan yazmışlar?
Şey okudun mu? Ya sana ne? Şey, öylesine bir şaka. Sana ne ya? Allah Allah ya.
Ne şakası ya? Kim sana şaka yaptı?
Hay Allah.
Bizim dışımızda senin arkadaşın yok öyle.
Hımm. Seni ilgilendirmeyen noktalara karışma artık ya. Allah Allah ya, sinir oldum.
Bir dakika bir dakika.
Hımm.
Gökçe sen bizden neyi gizliyorsun? Söylesene, bir şey gizliyorsun sen değil mi?
Ya yok, ne gizleyeceğim? Kitap aldım, onu okuyacaktım. Ben de bilmiyorum ne yazıldığını. Hadi baybay. Hımm.
Aa, Tombiş gördün mü ya? Gökçe bizden bir şey gizliyor.
Evet Gökçe amca kesin bizden bir şey yazıyor. Gel gel camdan bakalım bir. Aa, öğreniriz şimdi.
Aynen, bekle dur, geliyorum geliyorum yanına Tombiş. Acaba Gökçe bizden ne gizliyor ya? Şöyle bakalım bir. Aa, Tombiş orada Gökçe telefonla konuşuyor, görüyor musun?
Tamam, tamam, tamam geliyorum. Sakin olun. Soğukkanlı olun. Hiçbir sorun çıkmayacak. Ben hemen yola çıkacağım. Birkaç saat içerisinde orada olmuş olurum. Sakın heyecan yapmayın. Ben gelene kadar da harekete geçmiyorsunuz.
Aa, Tombiş harbiden telefonda birisiyle konuşuyor. Harekete geçmeyin falan diyor. Dikkatli olun diyor. Endişe etmeyin diyor. Tombiş Gökçe'yi takip etmeliyiz. Acaba Gökçe bizden ne gizliyor? Çıkıyor çıkıyor evden. Gel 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 gel. Çık buraya saklan, buraya saklan. Bak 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 bak.
Bir an önce gitmem lazım. Başım büyük dertte. Olamaz, olamaz.
Görüyor musun Tombiş? Gökçe gidiyor.
Göğe amca gel onu takip edelim. Nereye gidiyor acaba?
Gel gel bakalım nereye gidiyor Gökçe ya böyle? Bizden ne gizliyor acaba? Şuna bak bak, gidiyor, halen gidiyor. 1-2 saat orada olurum dedi.
Göğe amca biriyle konuşursa kesin var ya çok önemli bir şey gizliyor olmalı bizden.
Harbiden Tombiş, kesin Gökçe bizden çok önemli bir şey gizliyor. Arkadaşlar sizler de merak ettiniz mi Gökçe bizden ne gizliyor? O yüzden sizler de merak ettiyseniz videoyu sonuna kadar izleyin ve Gökçe bizden ne gizliyor onu öğrenelim. Ama videoyu sonuna kadar izleyin ve videoyu hemen şu anda like atın. Hadi bakalım biz Gökçe'yi takip etmeye devam ediyoruz. Tombiş şu an buradan böyle dümdüz gidiyor. Ormanlığa doğru gidiyor. Bak bak görüyor musun?
Orman ne mı?
Evet vallahi da ormanlığa doğru gidiyor. Allah Allah, acaba ormanlıkta ne var ya? Aa, evet Tombiş ormanlığa doğru gitti harbiden. Çabuk koş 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 koş, izini kaybetmeyelim. Tombiş baksana ya, Gökçe nereye geldi? Aa şuna bak şuna bak, bir yere bakıyor. Saklan saklan saklan, bizi görmesin, buralara bakıyor.
Bu ne ya, ne yapıyor acaba?
Umarım birisi beni görmemiştir. Sanırım kimse etrafta yok. Harika, girmenin tam zamanı. <chuckles>
Hı? Tombiş görüyor musun? Gökçe bir tane deliğe girdi oradaki.
Ana Göğe amca gidelim bakalım. Bir saattir Gökçe abla takip ediyoruz ve baksana ormanlıkta bir yere geldi ve bir yere girdi.
Vallahi ben de merak ettim Tombiş. Bence de girmeliyiz buraya. Gelsene bakalım bir, bakalım bir şöyle. Ha? Tombiş bu ne? Burada bir tane gizli geçit var. Bir dakika, kapağını açmam lazım. Aynen öyle Tombiş, burada gizli bir geçit var. Aşağı doğru bir merdiven iniyor.
Göğe amca Gökçe abla bizden ne saklıyor acaba abi? Aşağı inmeliyiz bence.
Bence de Tombiş, bence de aşağı inmeliyiz. Hadi gel bakalım şöyle aşağı doğru inelim. Ama Gökçe'ye yakalanmayalım.
Yok yok yakalanmayız bakalım acaba nereye gidiyor bu gizli geçit?
Vallahi ben de merak ettim Tombiş. Şu inelim bakalım. Ha? Tombiş baksana. Burada bir kapı var. Dur bir dakika, açalım şöyle kapıyı. Ha? Tombiş burada bir parkur var. Aa, parkurun karşısında da bir tane kapı var.
Vay canına Göğe amca buradaki parkur yapıp oraya gitmemiz lazım. Kesin bir şey bulacağız. Ben gidiyorum.
Tombiş ya. Senin yapacağın işe tüküreyim ben ya. Of, ne yaptın?
Göğe amca yanlış lava düştüm ya. Yendim adam yendim valla.
<laughs> Tombiş öyle hemen atlarsan aşağı tam düşersin. Hadi gel bakalım, benim arkamdan gel. O zaman ben şimdi atlıyorum. Hoppala. Uhu, yapıyorum işte. Hadi gel bakalım, arkamdan gel Tombiş. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Aa, tamam, buraya atladım. Sonra buradan buraya. Ve buradan buraya, işte bu. Uhu, Tombiş geliyor mu?
Geliyorum geliyorum Göğe amca bak. Nasıl ama.
Vallahi Tombiş biz var ya parkur prosuyuz ya. Hadi bakalım Tombiş. Önümüzde az yol kalması da bayağı bir kaldı. Yapmaya devam edelim. Şöyle atlayalım. Hop, buradan buraya. Sonra buradan buraya. Sonra buradaki bu bloğu atlıyoruz. Ay Tombiş az kalsın lava düşüyordum.
Bana dikkat et Göğe amca, ben de bir yendim ya uy fenaydı.
Dikkat edelim vallahi, dikkat edelim, lava düşmeyelim abi. Hadi bakalım o zaman. Buradan da şöyle şuraya. İşte bu. Uhu, parkuru yapıyoruz. Tamamdır. Sonra şöyle atlayacağız. Sonra buradan da buraya. Hadi bakalım Tombiş. Parkurun %50'sini bitirdik vallahi. Tamam. Sonra buradan buraya. Hadi bakalım. Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Olamaz Tombiş. Olamaz ya. Lava düştüm Tombiş sana laf anlatırken.
Ezik ezik bak ben tam buradayım, hadi hızlı gel.
Tamam tamam bekle geliyorum Tombiş ya. Harbiden yani. Tombiş'e laf ederken ben bir anda lafı düştüm. Çok komikti. Ama var ya Tombiş, bir yandım bir yandım görürsen canım çok acıdı. Hadi bakalım sonra buradan buraya. Ay şaka maka yeniden düşüyorduk. Hadi bakalım. Sonra şöyle atlayacağız. Bak Tombiş, hızlıca geldim yanına. Parkuru çok hızlı yaptım.
Gel gel Göğe amca, dur bakalım yanıma gel.
Tamamdır, geliyorum. Şöyle. Ha işte buraya. Sonra buradan buraya. Ve şöyle atlayacağız. Hoppala, işte bu. Yapıyoruz parkuru. Sonra buradan buraya. Hadi bakalım. Sonra buraya atlayacağız. Ha, ha. Tamamdır. Buraya geldik ve şöyle. Huhu, parkuru yaptık Tombiş, yaşasın.
Yaşasın Göğe amca. Oo, Göğe amca baksana burada bir tane kapı var.
Evet harbiden Tombiş, burada bir kapı var. Bakalım acaba arkasından ne çıkacak, çok merak ettim. Açıyorum, açıyorum, açtım. Ha? Tombiş şuna bak. Burada ince bir boru var. Ve karşıya doğru gidiyor. Ve tekrardan burada bir tane daha kapı var, görüyor musun?
Göğe amca dikkatli olmamız lazım. Bu borular çok ince. Ben gidiyorum önden, hadi bakalım.
Tamamdır Tombiş, ben de geliyorum. Şöyle dikkatli şekilde. Aa, Tombiş vallahi düştü.
Geldim ya. Of yine düştüm ya.
Tombiş o kadar acele edersen tabii düşersin. Dikkatli ol birazcık. Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Şöyle ince ince gitmemiz lazım. Abi Tombiş şaka maka var ya. Borular paslanmış ve yosunlaşmış yani. O yüzden Tombiş çok dikkatli olman lazım. Ayağın kayar her türlü. O yüzden şöyle küçük küçük adımlarla gideceğiz. Hop tamamdır. Ay şuna baksanız arkadaşlar. Borular paslanmış. Sonra yosun tutmuş. Ayağım her an kayabilir ve aşağıdaki cayır cayır yanan lava düşebilirim. O yüzden dikkatli şekilde gideceğiz. Şöyle. Hadi bakalım yavaş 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 şöyle. Hop tamam, buraya geldik. Tombiş önümüze çok az bir yol kaldı.
Evet Göğe amca ve tekrardan bir tane kapı görüyorum orada baksana.
Evet evet Tombiş, orada bir tane daha kapı var. Ama bu sefer neyle karşılaşacağız bilmiyorum. Gökçe buraları ne kadar hızlı geçmiş ya. Hiçbir yerde göremedik Gökçe'yi.
Göğe amca burayı biliyorsa büyük ihtimalle buradaki parkurların prosudur. Çok hızlı geçiyordur büyük ihtimalle.
Evet evet büyük ihtimalle öyledir Tombiş. Hadi gel bakalım şöyle. Buradan şöyle gideceğiz. Geldik geldik neredeyse geldik geldik geldik. İşte bu. Geldik.
Yaşasın. Hadi kapıyı aç bakalım.
Açıyorum o zaman Tombiş kapıyı. Ha?
Tombiş bu da ne? Burada halkalar var. Baksana koskocaman.
Göğe amcanın da bir sandık var. Baksana bir arkandaki sanda.
Sandık mı? Aa, Tombiş baksana burada kanat iksiri var.
Aa, bunu içeceğiz ve öyle uçup karşıya gideceğiz herhalde.
Evet büyük ihtimalle Tombiş. O zaman ben şöyle kanat iksirini içiyorum. Oh. Oh. Şuna bak! Kanatlarım oldu. Kelebek kanatlarım oldu Tombiş.
Benim de var, benim de var. Hadi Göğe amca. Şimdi buradan uçalım ve halkaların içinden geçip karşıya gidelim. Ama karşı göremiyorum. Çok şiş var.
Evet ya, karşısı bayağı uzun herhalde. Hiç gözükmüyor çünkü sis var. Hadi gel bakalım Tombiş. Ben uçmaya başladım. Woohoo! İşte bu. Halkalardan uçarak geçiyoruz. Sonra şuradan şöyle geçeceğiz. Hadi bakalım. Ben kelebek Gürol. Woohoo! Tamam, buradan geçtik. Sonra şuradan şuraya aman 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 abi aman abi aman abi. Tamam buradan geçtik. Sonra şuradan şöyle. Woo! Aşağı sakın düşme Tombiş, aşağı düşme. Aşağıda zehirli sular var büyük ihtimalle. Ve geldik. Oo, geldik Tombiş.
Göğe amca yaşasın. He? Göğe amca baksana. Yukarı doğru merdiven çıkıyor bir tane. Ana bir yere geldik biz la.
Harbiden ha, bir yere geldik. Bakayım şöyle. <gasps> Evet, yukarıda bir gökyüzünü görüyorum. Tombiş hadi gel. Zaman kaybetmeden yukarı çıkalım bence. Aa, nereye geldik biz acaba? Oo, bu Gökçe bizden ne saklıyor? Hala öğrenemedik. Bir dakika çıkalım şöyle yukarı doğru. Ay, kapıyı açalım, kapıyı açalım. Ha? Ha? Burası da neresi lan böyle? Burası neresi oğlum? Bir dakika. Hayatımda ilk defa böyle bir köy görüyorum. Mosmor bir köy.
Göğe amca Gökçe abla orada işte görüyor musun? Bak gidiyor gidiyor.
Aa evet, Gökçe orada. Bir dakika Tombiş. Gökçe bunun hesabını soracağım. Burası neresi olduğunu soracağım Gökçe. Gökçe, Gökçe bana bak Gökçe.
Ha? Siz ne diyorsunuz be? Ne saçmalıyorsunuz siz? Gökçe de kim?
Ne? Sen Gökçe değil misin?
Gökçe abla sen değil misin? Aa bırak beni, bırak beni.
Bir dakika Tombiş. Aa, olamaz Tombiş, şuna bak, burada bir sürü Gökçe var. Ana! Tombiş, her yerde Gökçe'nin aynısı var. Burası Gökçeler köyü mü yoksa?
Göğe amca evet. Her yer mosmor. Burası Gökçe ablanın kendi köyü.
Vay canına be, Gökçe'nin köyü burası demek ki. Aa, Tombiş bir dakika, burada değişik bir ev görüyorum. Bir gelsene bakayım bir, gel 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 gel. Acaba bu ev neyin nesi Tombiş ya? Baksana bir.
Göğe amca acaba burada kim kim kalıyor? Çünkü baksana bir köye. Bu ev bütün evlerden farklı.
Evet evet Tombiş, bu ev diğer evlerden farklı. Bir dakika şöyle camdan bakmam lazım şuraya bir. Ha, içeride kim var ya? Aa, bir dakika. Bu yoksa bizim Gökçe mi Tombiş?
Ana olabilir Göğe amca. Harbiden olabilir.
Aa, evet galiba bu bizim Gökçe Tombiş. Gel kapıyı çalacağım. Acaba Gökçe bizden ne saklıyor? Gökçe, Gökçe, Gökçe kapıyı aç Gökçe.
Gürol, Tombiş, sizin burada Ne işiniz var?
Aa bak Tombiş, gördün mü işte bu gerçek Gökçe'ymiş. Gökçe sen ne yaptığını zannediyorsun? Bu köyde ne böyle? Hemen her şey çıktı. Baksana şuna. Her yerde senden var. Biz seni gizlice bugün takip ettik ve böyle bir yere vardık. Neden böyle bir şey bizden gizliyorsun? Söyle söyle.
Ya, beni niye takip ediyorsunuz? Of of. İyi, tamam tamam, anlaşıyorum. Kendime böyle bir köy inşa ettim. Bu köyün bir prensesiyim. Herkes benim laflarıma bakar ve bu köyde benim kurallarım geçer.
Vay canına, demek ki sen prensessin. Vay be, işte gördün mü Tombiş, doğru söylemişim, burası Gökçe'nin köyü.
Hımm.
Ama neden bizden gizledin? Ha? Neden gizledin? Neden söylemedin bize Gökçe?
Ya, söylemek istemedim. Ne bileyim, bozulur diye düşündüm. Ne bileyim, prensesim işte burada ben. Köyde bana davrandığınız gibi davranmıyorlar. Bana burada saygı duyuyorlar. <chuckles>
Ya istediğin kadar prenses ol. Bize yalan attın.
Evet Gökçe, bize yalan attın, yalan attın.
Tamam ya, tamam. Of, iyi tamam, özür dilerim ya. Bir daha olmaz. Madem buraya kadar geldiniz çocuklar, geldiniz çok iyi oldu. Benim büyük bir sorunum var.
Ne sorunun mu var? Ne oldu ki Gökçe? Ne sorunun var ya? Görmüyor musun? Kocaman köyün var. Sen burada prensessin. Bir sürü burada klonun var. Köylülerin var. Daha ne istiyorsun ya?
Köyümü çok seviyorum dediğin gibi. Buraya çok emek verdim. Ama burayı kötü adamlar basacak ve ben onlarla tek başına mücadele edemem. Klonlarım da yetmez. Bana yardım edin.
Ne? Kötü adamlar mı basacak köyü?
Ana. Tamam Gökçe abla, sıkıntı yok. Biz yardım ederiz.
Evet Gökçe, ne kadar yalan atsan da sen bizim en iyi arkadaşımsın. Eğer senin başın sıkıntıya girdiyse bizim de başımız sıkıntıya girmiştir.
<chuckles>
Sana tabii ki de yardım ederiz. Nerede kötü adamlar? Onları dövelim hemen. Dövelim onları hemen.
Dur ya, bu kadar kolay değil ama benim canım arkadaşlarım. Bekleyin, hemen geliyorum. Beni tam burada bekliyorsunuz. Şöyle alıyorum. Uf uf, bir saniye. Allah, çok ağırmış bu. Bir saniye geliyorum.
Aa, o sandıkta ne Gökçe ya? Sandığın içinde ne var?
Gel de aç bakalım. Sandığın içinde malzemeler var.
Aa, bu silahlar da ne böyle? <gasps> Vay canına be, silaha bak, silaha bak, çok iyi.
Hey, durun durun durun. Mermileri boşuna harcamayın sakın, tamam mı? Bu mermiler çok önemli. Kötü adamlar için kullanacağız. Ama bundan önce sizi bir eğitim alanına sokmam lazım. Hadi beni takip edin, gelin bakalım.
Eğitim alanı mı? Aa, burada demek ki bize silah kullanmayı öğreteceksin. Bunlar ne Gökçe? Dereceler mi bunlar?
Aynen öyle Gürol. Bunlar dereceler. Yeşil alan en yakın, kırmızı alansa sizi pro yapar. Yani çok iyi bir tetikçi yapar. O zaman hazırsanız başlayın.
Ha, tamam o zaman. Tombiş çık bakalım. İlk önce ben atış yapacağım. <laughs> Ha, bunu vurmak. Çocuk oyuncağı, çocuk oyuncağı ya. Aa!
Ha,
Aa, çok zormuş bu silah kullanmak be.
Olamaz ya. Bak şimdi beni iyi dinle. Yanıma gel. Nişanı al. Tek gözünü kapat. Ondan sonra hedefini vur. Bu kadar. <chuckles>
Oo, vay canına Gökçe, çok iyiydin gerçekten. Helal olsun sana. Tamam, senin dediğini yapacağım. Şimdi silah tutuyorum, nişanımı alıyorum ve ateş! <gasps> Aa, vurdum vurdum, yaşasın yaşasın.
<chuckles> Harika, başaracağını biliyordum. Hadi Tombiş'cim sıra sende. <chuckles>
Hadi bakalım, şimdi sıra bende Göğe amca. Ve şimdi nişanı aldım, nişanı aldım. Ve hadi bakalım atış yapıyorum. Aa, Göğe amca sana vurdum yanlışlıkla.
Tombiş ya, düzgün yap şu silahı, manyak mısın?
Tamam, özür dilerim, özür dilerim. Hadi bakalım tekrardan atışımı yapıyorum. Aa, vurdum.
Aferin sana. Şimdi ikinci derece geldik, yani sarı derece.
Harika.
Hadi bakalım, tekrardan nişan alıyoruz ve şimdi atışımı yapacağım. Bam! <gasps> İşte bu, ikincisini de vurdum.
Göğe amca şimdi sıra bende. Şimdi ben atış yapıyorum. Hadi bakalım şöyle. Aa, ben de vurdum.
Süper. Çok iyi ilerliyoruz. Hadi bakalım şimdi bu üçüncü vuracağız. Yani turuncu. Bu birazcık zor olacak çünkü bu biraz uzakta hedef. Hadi bakalım şöyle tam ortasından, tam ortasından, tam ortasından. Oo, vurdum, yaşasın, vurdum, vurdum. Tombiş.
Harika. <chuckles>
Şimdi sıra sende Tombiş.
Hadi bakalım şimdi sıra bende. Ve izleyin beni, izleyin beni, atış yapıyorum, yapıyorum. Oo, vurdum.
Oha, helal olsun Tombiş sana. Şimdi en son derece, yani kırmızı. Eğer bu atışta yaparsam silah kullanmayı biliyorum demektir. Hadi bakalım o zaman. Şimdi nişanımı aldım. Nişanımı aldım. Hadi bakalım, vurabilirim. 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 Aa, işte bu, vurdum. Aa, bakın.
Vay canına.
Bakın çocuklar, elimi vurdum deyip yere yattı.
<chuckles>
Göğe amca.
İşte çok iyi.
Şimdi sıra bende Göğe amca, şimdi sıra bende.
Hadi bakalım Tombiş, sen de yaparsın.
O zaman nişan aldım, nişan aldım ve bam! Vurdum!
Yaşasın.
Oley, başaracağınızı biliyordum. Şimdi artık prosunuz. <chuckles>
Aynen öyle. Merak etme Gökçe. Şimdi buraya kötü adamlar gelirse onların işini bitiririz. Hadi gel bakalım Gökçe. Kötü adamları beklerken bize evde şöyle çay may versene, su versene ya. Ağzımız kurudu. Bir saattir yolda yürüyoruz. Seni takip ediyoruz.
Tamam be, hadi gelin size taze kurabiye ve birazcık süt vereyim. <chuckles>
Vay, evin içi gerçekten de çok güzelmiş be. Bayağı beğendim. Ha? Olamaz, patlama sesleri geldi. Bu patlama sesleri de ne böyle?
Olamaz Gürol, sanırım kötü adamlar geldi. Yardım edin.
Aa, tamam çocuklar, hadi gelin bakalım. Olamaz. Köyün duvarlarını patlatmışlar. İşte bakın, bakın görüyor musunuz? Maskeli adamlar orada.
<laughs> Kaçamazsın buradan.
Yardım edin, yardım
Gökçe, senin bir tane klonunu yakalamışlar. Hadi gel bakalım. Şunların işini bitirelim. Hey sizi pislik kötü adamlar.
Olamaz.
Buraya gelin bakalım. İşinizi bitireceğiz.
Sen de kimsin? <laughs> Şuna bak, bunlar bizi durduracakmış beyler.
Siz şimdi görürsünüz bakalım. 3, 2, 1, savaş başlasın.
Alın bakalım, alın dedim size.
Vurun çocuklar, vurun, alın bakalım. Ha, gel bakayım sen şöyle. Alın bakalım, hepinizin işini bitireceğiz. Hepinizin işini bitireceğiz. Tek hemen şöyle mermimi yenileyelim. Hop, tamamdır, mermimi yeniliyorum çocuklar. Vurun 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 çocuklar.
Vuruyorum, vuruyorum Gürol, merak etme. Alın bakalım, alın dedim size.
Şunların işini bitirin, şunların işini bitirin.
Aynen aynen, çok bitirirsiniz oğlum. Biz çalışkan ailesi. Çalışkan sürmez bu savaş bitmez ama mermim bitti. Şöyle değiştirelim mermimizi. Gel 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 gel. Bam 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 bam. Sen de gel bakayım lan şöyle. Al bakayım sen şöyle. Al bakayım sen şöyle. İşte bu.
İşte bu.
Ay, başka var mı?
Ah, tamamdır.
Başka var mı? Başka var mı? Ah, tamamdır.
Ah, şu anda gözükmüyor.
Oh.
Ah.
Kötü adamları yendik çocuklar. Kötü adam kalmadı.
Oh. <chuckles> İşte bu. Gerçekten de sonunda başardık ama ben başarmadım. Siz olmasaydınız başaramazdım.
Ne demek Gökçe ya? Rica ederiz. Pek bir şey yapmadık.
Valla Gökçe abla ikimiz kötü işte bitirdik. Pek bir şey yapmadık yani.
<laughs> Ama sıkıntı kalmadı değil mi Gökçe?
Sizi Asla kalmadı. Burayı sizden sakladığım için özür dilerim. Bence buraya yeni bir kralla yeni bir yaver lazım. <chuckles> O yüzden bence gelin, siz de benim köyümün kralı olun.
Aa. Oo, vay canına. Tamam olur, ben kral olurum. Tombiş'e yardımcı.
Oy, çok iyi.
Ay yaşasın. Tamam, ondan sonra buranın kralı benim. Sen kraliçesin. Tombiş de kral yardımcısı.
Aynen öyle. Ben başbakanım.
O zaman bir sürü klon üretip buraları onarmamız gerekecek.
Evet, neyse sıkıntı yok ama. Hadi gelin onarmaya başlayalım buraları.